Merhaba arkadaşlar, ben babakaro, tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Belisarius'u fullledim ve Belisarius'u fullledikten sonra bazı şeyler ortaya çıktı. Bu tatlı raporlar nereden geliyor? Bununla beraber bir inceleyelim. Bir bakalım nereden gelmişiz, nereden çıkıyoruz arkadaşlar. Beraber bir görelim. İlk başında ben size böyle bir şey anlatayım arkadaşlar. Bu komutanın söylediğim gibi tabii ki fulllediğim zaman ben size bir şey söyledim. Dedim ki bu komutanı eğer ki 3 kıta, 4 kıta, 5 kıta bir açık alanda, yani açık alanda çıkmak istiyorsunuz. 4 kıta, 5 kıta bu komutanı fullleyeceksiniz. Yoksa tek bir kıtayla çıkmak istersiniz. Tabii ki bu komutanı fulllemeyeceksiniz. Daha doğrusu bir ekstra multi buffer. Yani böyle düşünebiliriz. Çok daha doğrusu böyle yanındaki kıtalardan çok, yanındaki kıtalarınıza çok daha fazla buff veriyor. O tatlı raporları bütün komutanlardan görmek istiyorsunuz ya. Mesela Liuçi Gorgom, ya mesela Liuçi Alex'im, ya Skip Yutar'ım, ya bilmiyorum Nevski Joanna Fark'ım. Mesela raporu eğer ki 30K 120K olduysa, mesela 1'e 3 aldıysanız şu an 1'e 5, 1'e 4.5 5 alıyorsunuz gerçekten. Bununla beraber tabii ki bu beceri çok fazla bir şey veriyor, bir tat veriyor. Yani komutan uzmanlığı kesinlikle olmalı. Eğer ki bu komutanı fullemiyorsunuz, açık alanda ya herhangi bir şeyde çok fazla bir işe yaramaz bu komutan. O yüzden dördüncü becerisi gerçekten inanılmaz. Beşinci becerisi yani uzmanlığı gerçekten inanılmaz. Dördüncü becerisi yine de inanılmaz ve birinci becerisi. Tabii ki bütün becerileri yani inanılmaz. Tabii ki çok kişi bu beceriye çok fazla kafayı takmış, ikinci becerisi yani avantajlı kullanmak. Ama burada 2400 öfke, doğrudan hasar faktörü var. Öfke azaltması var. 2 saniye 50 50 100 olacak ve burada öfke gerekmesini artışın, yani düşmanın 200 daha fazla öfke alması lazım. Sonra fullleyecek becerisini. İkinci komutan tabii ki ikinci becerisi %30 bir süvari saldırı bonusu, %20 intikal hız bonusu ve tabii ki çarpmadan çıkınca %61 intikal hızı bonusu alacak. Üçüncü becerisi %25 bir savunma bonusu ve doğrudan hasar faktörü 500 verecek. Dördüncü becerisi inanılmaz güzel. Yani siz burada 5, 1, 1, 5 bile kullanabilirsiniz açık alanda. Ama tabii ki burada en önemlisi bir aktif becerisi, yani uzmanlık becerisi. Burada bu komutan kıtası %10 daha az beceri hasarı alır. Bu komutan kıtası haritada başka bir kıtaya saldırıyorsa ve hedef kıtanın kalan birim miktarının %80'ın altında inmişse bu komutan kıtası %30 beceri hasar bonusu veriyor. Arkadaşlar zaten öfkeyi azaltıyorsun adamda. Bu sadece bir komutan da olsa, bu komutan eğer ki başka bir kıtana odak aldıysa da bu komutan gerektiği şeyleri veriyor adama.
Tamam mı? Dördüncü becerisi de diyor ki %80 altındaysa %30 daha beceri hasarı veriyorum. Burada da 500 daha doğrudan hasar faktörü var. %25 savunma bonusu ve burada da en güzeli burada. Romalı özverisi. Diyor ki bu komutan kıtası mevcut hedefin etrafı sarsılmışsa etrafı saran kıta sayına göre hedefin aldığı hasarı artırır. Bu sadece kendinize bir faydası yok. Hem kendinize hem birliğinize çok daha fazla faydası var. Yani %12 daha çok hasar veriyor 5 kıta varsa. 4 kıta varsa %9 daha çok hasar veriyor. 3 kıta varsa %6 daha çok hasar veriyorsun arkadaşlar. Bu yüzden ben bazı şeyleri denedim. Bunu ben kendi görüşüme sadece sağlıyorum. Burada Scipium böyle bir raporları çok Gorgo pardon Lioce Alex'im çok fazla böyle bir tatlı rapora alamıyordum. Üzülüyordum. Teknoloji aynı teknoloji, raporlar aynı raporlar değil. Bunun nedeni de arıyorum. Aradım tabii ki Belisarius'u. Bunun niye ben Belisarius diyorum arkadaşlar bunlardan. Burada Kayıp Kanyon'da ben 500'ün üstündeydim. Yani rahatlıkla ben 500'ün üstündeydim bugüne kadar. Bugün 222'ye düştüm. Bunun herhangi bir oyuncu bu kadar 200-300 kişi bir anda ben bir şey yapamıyorum yani. Delemiyorum. O yüzden bu görüş ya bu tadı ben buradan gördüm. Bu komutanın arkadaşlar buradaki komutan bakın bu rapor 1800-1500. Bu tabii ki küçük bir rapor, çok ufak bir rapor, bir çarpışma, küçük bir çarpışmaydı. Ama bu çarpışmayla başka komutanlarım da ortaya geçti ki burada bir kıtayı swarmlarken ben 4 kıta ölü aldıysam adama 7 kıta ölü verdim, 7000 ölü verdim ve 63.000 ağır yaralı. Bu raporu Belisarius'un sayesinde aldım. Guanyom hiçbir zaman bu KVK'da herhangi bir performansla %2 sağlam bir rapor aldım ama bugün bu kıtanın, ben bilmiyorum bu kıtanın sayesinde mi neyim ya, insanlar çok daha güçsüz olamadı yani. Sonuç olarak 5 gün önce de aynı savaş vardı. Aynı teknolojiydim, hiçbir şey yükseltemedim. Ama bugünkü fark 33.800 ağır yaralı burada ben aldıysam adama 77.000 bir ağır yaralı verdim. Burada yine de Scipio bir Tarık. Buradaki vurduğum komutan 24.000 28.000'e farklı tabii ki. Ama buradaki yanındaki kıta 20k ölü varken ben de 228.000 karşı taraftan aldım ben. Yani bunu bir swarmlayarak ben 5 kıtaya swarmladım, 4 kıtaya swarmladım, böyle bir rapor aldım arkadaşlar. Yani bunu size anlatmak istiyorum. Burada yine de rapor yine de 12K 43K çok sağlam bir rapor. Burada 19K 27K bir rapor Guanyo Mehmet'ten ki alamadım. Uzun bir süredir ben pozitif bir rapor Mehmet Guanyo Sargon'dan Guanyo Mehmet'ten alamadım. Bugün gördüm. Mesela 12K ölüm varken burada 57K ölü vermişim. 55K ağır yaralı aldıysam adamlardan 44K bir ağır yaralı verdim. Burada yine de Guanyo'da 16K 20K 510.000. Burada yine de bir Gubing Nevski bir gördüm 14.000 15.000 bir ağır yaralı ben 18.000 düşmanda ölü 1300 14.000 bir ölüye karşıya verdim. Yine de başka bir rapora bakarken ağır yaralı 6.000 ben almışım, karşıya ben 46.000 vermişim. 6600 ölüm varken adama 11.700 bir ölü verdim. Yine de tarihte aynı şey pardon CPU tarihte ben 14.000 ağır yaralı alırken düşmana 72.000 vermişim. Ölü 5.000 ben verirken 80.000 ölüye ben direkt düşmana vermişim ve burada yine de aynı raporlar. Yani benim raporlarım gerçekten inanılmaz oldu. Bu inanılmaz, bu kadar yükseliş bir anda olmuyor. İmkansız yani kıtalarımdan. Bu kadar yükselişi ben sadece bir kişiye göreceğim. Bu bir kişiyle tabii ki burada Gubing Belisarius olacak. Gubing Belisarius oldukça sağlam olacak. Niye? Kaçışın çok kolay. Kaçışın kolay. İkisi de hızlı bir şekilde kaçıyor. Tabii ki bir kıta ile bir kıta, yani bir kaynağa gidersen diğer kaynağa atlarsan burada çarpışmadan ayrılırsan %60 bir intikal hızı alıyorsun. O yüzden çok fazla hasar almadan geri dönebiliyorsunuz. Tekrardan vurabiliyorsun. Vurkaçı da rahat. Bu komutanlarla beraber sağlam bir şekilde öfke doldurduktan %12'lik bir buff veriyorum. Yani arkadaşlar demek istediğim şey bu. Bu komutan Belisarius 1 vs 1 komutanı değil. Eğer ki 1 vs 1 oynuyorsunuz Alex Richard kullanabilirsiniz. Richard Martyr kullanabilirsiniz. Bu komutan tamamen bir multi extra bir buffer'dır. Yani açık alanda diğer kıtalarınıza daha fazla bir buff sağlanıyor. Daha fazla bir performans gösteriyor. Bu performansları da ben tamamen raporlardan size gösterdim arkadaşlar. Sağlam bir şekilde bu raporlardan inceleyebilirsiniz tabii ki. Eğer ki sizde bir sorunuz varsa ya herhangi bir şeyse bu raporlara güvenmiyorsunuz. Raporları benden teker teker isteyebilirsiniz ve sağlam bir şekilde ben size gösteririm. Ama inanılmaz bir fark ve artışı var. Mesela burada böyle bir bu komutanı gerçekten böyle bir rapor almak abi akıl alamıyor yani. Bir dakika burada 510K. Mesela burada arkadaşlar savaş gücüne bakarsak burada Scipio Africanus, Tarık İbn Ziyad mesela. Bakın arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir şey oluyor burada arkadaşlar. Bakın Büyük Sargon mesela burada Büyük Sargon 90. Ay tamam, bu adamın düşmanın kıtası ama burada her şey zaten benim geçen gündeki şeylerim yani ne derler statlarım aynısı, hiçbir farkı yok. Düşmanda da aynı düşmanlar sonuç olarak herhangi bir fark yok yani. Ama raporu toplu olarak bakarsak burada 20 k nerede, ölü 228 bin ölü nerede? Ya buradaki diğer farklar tabii ki çok önemlidir. O yüzden arkadaşlar bu komutan yani Belisarius Prime gerçekten açık alanda kendinize ve diğer arkadaşlarınıza bir faydası olmuş olabilir. Tabii ki olacak. Bunu da herkes biliyor artık. Ben açık alanda bu komutanı özellikle bugün yayında 4 saat denedim. Raporları da yayında da size gösterdim ama yine de bu raporları tek bir video olarak, yani bir 10 dakikalık bir video olarak ben yapmak istedim. Bu komutanı ben Kuping'le kullanıyorum. Bazı arkadaşlar Nevski ile kullanıyor. Bazı arkadaşlar Joanna Fark'la kullanıyor. Benim olduğum komutan ya sahip olduğum komutan Kuping oldu. Kuping ile beraber ben çok iyi bir iş ikiliği ve iş çıkartacağını eminim. O yüzden Kuping, Belisarius söylediğim gibi ve söz verdiğim gibi ben bu ikisini fullledim ve raporları da size gösterdim. Umarım tatmin edebiliyormuş. Ama arkadaşlar tek bir kıta oynuyorsunuz, kesinlikle bu komutanı fulllememelisiniz. İki kıtada oynayacaksınız, bu komutan yeri yok size. 3 kıta, 4 kıta, 5 kıta çıkıyorsunuz, bu komutanı fulllemelisiniz. Ama ben tek bir kıta, ilk bir kıta oynayacaksam bu komutan kesinlikle bir kıtalık bir komutan değil. Bir kıtalıksa tabii ki diğer arkadaşlarınıza çok fazla faydası var. Yani açık alandaki arkadaşlarınıza faydası var. Size çok fazla bir fayda sağlamayacak. Bunu da dikkate alın arkadaşlar. Raporları size gösterdim. Bu komutanı özellikle de size tekrardan anlattım. Umarım raporlar faydalı olmuş olabilir. Bir sorunuz varsa tabii ki bu videonun altında yorumlarda yazabiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka bir video için görüşmek üzere. Hoşçakalın.